Seyirciler, İstanbul'da geçen hafta yaşanan selde hasar alan yerlerden biri de Masko Mobilyacılar sitesiydi. 38 iş yeri zarar görmüştü bu sitede ve esnaf yaralarını sarmaya çalışıyor şimdi. Dükkanların bazılarında temizlik sürüyor, tadilatı bitenlerde ise açılış için son hazırlıklar yapılıyor.
Yavaş yavaş yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Ürünlerimizi getiriyoruz peyderpeye. İşte alt kat hale tadilatımız devam ediyor.
Kırılan camlar değiştiriliyor, su dolan işyerleri temizleniyor, boyanıyor. İstanbul'da meydana gelen sel Küçükçekmece, Başakşehir ve Arnavutköy'de hasara yol açtı. Su basan yerlerden biri de Masko Mobilyacılar sitesiydi. 38 iş yeri su altında kaldı.
Yaşanan o sel felaketinin üzerinden tam bir hafta geçti. İşletme sahipleri öncesinde iş yerindeki o çamur ve balçığı temizledi. Ardından da zarar gören ürünleri tahliye etti. Şu sıralarda ise dekorasyon çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor.
Sel felaketindeki mağdurlardan biriyiz. Büyük bir sel felaketi yaşadık. Mağazamızın tamamı su içindeydi. O gün işte bir hafta geçti hemen hemen üstünden. Bir haftada işte pisliklerimizi attık. Dükkanlarımızın temizliklerini yapıyoruz. Alçıpanlarımızı yapıyoruz. Yer laminatlarımızı yapıyoruz. Sürekli bir şekilde tekrar mallarımızın siparişlerini geçtik. Hemen bir an önce toparlamaya çalışıyoruz.
Tadilatını tamamlayan mağazalara ise yeni ürünler yerleştiriliyor. Müşterileri karşılamak için son hazırlıklar yapılıyor.
Üst katta gördüğünüz gibi yavaş yavaş ürünlerimizi getiriyoruz. Showroom'u açmaya çalışıyoruz. Bir nebze olsun yaralarımızı yani iyileştirmeye çalışıyoruz ama yani Allah böyle bir daha yaşatmasın böyle bir şey.